Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size katmer tarifi vereceğim. Dün %97 oylama olmuş. Tabii ki de hemen tarifimizi verelim. Gördüğünüz gibi burada tereyağımız var. Sen kıpırdatma. Tereyağımız var. Kaymağımız var. Dövülmüş antep fıstığımız var. Biraz toz şekerimiz var. Dünden hazırladığım ilmik helvam var. Daha doğrusu helva değil, muhallebim var. Bir gün önceden hazırladım. Biraz soğumasını istiyorum çünkü. Bu şekilde yufkamız var. Ben yufka olarak kendim açmadım. Tabii ki de Antep ustalarımızın eline su dökemeyiz. Ben hazır baklava hamurundan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir kat baklava hamurumuza tereyağı sürdüm. Ben kıpırdatmadan ikinciyi de sürdüm. Şimdi ortasına tam böyle kare şeklinde ortasına. Benim ellerim tabii temiz. Şey yapmayalım. Şöyle eşit dağıtalım. Şu şekilde. Yani böyle yayabilirsiniz. Tane tane de bırakabilirsiniz. İlla yani yaymak zorunda değilsiniz. Fırçayla yayabilirsiniz de. Bu şekilde tatlımızdan koyduk. Böyle isterseniz az, ister çok. O size kalmış bir şey. Böyle koyuyoruz. Tamam. Şimdi kaymağımızı koyuyoruz. Şöyle biraz buraya, biraz buraya. Şu şekilde antep fıstıklarımızı dökelim. Ne yaptık? Bir daha tekrarlayayım. 2 kat, isterseniz siz 3 kat baklava yufkamızın içlerine eritilmiş tereyağımızdan döktük. Tam ortasına kaymak, dünden hazırladığım irmik muhallebim, hafif toz şekerim ve biraz da antep fıstığı döktük. Sonra bu şekilde katlıyoruz. Şöyle. Evet. Ve bu şekilde katladıktan sonra pişirirken açılmaması için şu şekilde yapıştırıyoruz. Ve atacağız. Evet. Ne yaptık? 3 kat baklava hamurumuzu